Evet dostlar, arkadaşlar bakalım grafiğe geçmeden önce bir habere bakalım, ondan sonra gelelim tekrar. Şimdi haber ne zaman geldi? dokuz Mayıs iki bin yirmi üçte saat on sekiz yirmide. Ne zaman? Seans bittikten hemen sonra Sasa Polyester Sanayi A Ş'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Sasa arkadaşlar oldukça yüklü bir alım programı açıklamıştı diğer hisselere nazaran iki milyar T L'lik, bakın nominal değer değil, yani iki milyar adet değil, iki milyar T L toplam tutan arkadaşlar hisse geri alım programı başlamıştı. Maşallah on milyon hiç altına düşmedi arkadaşlar. on milyonla kırk milyon adet arasında hisse aldı. Bu son açıkladığı programa göre de yüz elli dört buçuk artı yirmi milyon yüz yetmiş dört buçuk milyon hisse almış gözüküyor. Geçmiş aldığı hisselerle beraber arkadaşlar üç yüz on beş milyon iki yüz elli bin adede ulaşmış gözüküyor. Yani inşallah almaya devam eder. Kabaca arkadaşlar bunun değeri de altı yüz altı yedi kırk iki diyelim. altı yüz arkadaşlar üç yüz elli yedi yüz milyon T L son aldığında daha kabaca arkadaşlar bir milyar üç yüz milyon daha alma ihtimali var. Peki grafik ne diyor arkadaşlar? Bakın grafiğe göre hisse ne zamandan beri düşüş trendinde? iki bin yirmi ikinin Kasım'dan itibaren düşüş trendinde. Burada arkadaşlar yani hisse bakalım hemen birinci ile ikinci tepeye arasına baktığımız zaman düşüş trendinden çok da kurtulmuş gözükmüyor açıkçası. Yani bir defa yukarıya arkadaşlar zorlaması lazım. Yani düşüş trendinden kurtulması için aşağıda bir kanal oluşmuş gibi gözüküyor. Hemen şöyle kontrol C, kontrol V dediğimiz zaman bakalım arkadaşlar bu kanal oluşacak mı? Hemen şöyle aslında logaritmik olduğu için biraz iş karışıyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü karşımıza çıkıyor. En dip noktalarına bakalım. Şöyle bir görüntü var arkadaşlar karşımızda. Yani burada eğer ki şu yukarıdaki trendi kırarsa ki arkadaşlar, yani kanalın üst çizgisine bugün itibariyle beş lira otuz iki kuruş, beş lira yirmi üç kuruş iyi yerlere gelir. Hacimle baktığımız zaman arkadaşlar son altı yedi aydır bir ortalama hacime ciddi bir artış var. Ve R S I'ye bakalım. R S I'de arkadaşlar çok da ciddi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor. Gerçi son aşamada bir yapmış, şurada bir pozitif uyumsuzluk yapmış, tepki hareketini gerçekleştirmiş ama genel olarak arkadaşlar çok da ciddi pozitif uyumsuzluk yok gözüküyor. Hayırlısı bakalım. İnşallah beş lira yirmi üç kuruşun üzerinde bugünkü değeri olan trend çizgisinin üst değeri olan inşallah kırar da yukarı doğru gider. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.